Ne oluyor?
Ayağım batıyor.
Ha?
Batıyor işte topuk.
Selamünaleyküm arkadaşlar. Hoş geldiniz. Nasılsınız? İyi misiniz? Saygılar.
Birkaç kişi yazmıştı. Canlı yayın yapın bu akşam lütfen.
Canlı yayın var tabii ya. Canlı yayına başladık şu anda işte. İnşallah. Aleykümselam, aleykümselam, aleykümselam. Hepiniz hoş geldiniz. Batın Küpeli, aleykümselam. Eyvallah kardeşim, sen de adamsın. Sağ olasın. Teşekkür ederiz. Biz deyiz çok şükür. Sizin iyi olmanızı gördük. Daha iyi olduk. Hayırlı Ramazanlar. Size de hayırlı Ramazanlar inşallah.
Azerbaycan'a selam diyor.
Azerbaycan'a selam olsun.
Bakü'ye.
Erzurum'a selam olsun. Bakü'ye selam olsun. Hepinize selam olsun.
Dokuz, dokuzu çeyrek geçiyor diyor.
Burak Yılmaz ismini okudum.
<laughs> Biraz rotarlı oldu evet.
Ee, biraz geç kaldık evet. Kusura bakmayın, özür dileriz.
Burak Yılmaz ismimi okur musun demiş. Zaten kağıt listemde Burak vardı.
Burak Yılmaz aynen.
Adımı okur musun?
İyi akşamlar.
Pro Gamer iş başında diye söylüyorum ama ismi
Meslektaşım ben Rasim. Rasim Salatan mı?
sen mi okuyacaksın ben mi okuyayım?
Oku sen oku ya.
Ben vazgeçeyim şimdi.
Ha tamam sen oku sen oku hadi.
Pro Gamer iş başında adımı okur musun demiş. Yani isim yazarsan onu da okurum. Midye A S M R yapar mısın? Midye A S M R
Bize caiz değil midye, onun için yemiyorum.
yapmıyoruz. Aynen öyle.
Midye evet.
Ömer Esat Aydın ismi okur musun demiş, okudum.
Berber. Hangi berber? Rasim hangi berber? Ha berber ha. Tanımıyorum, berberlik yapıyorsun.
Adımı okur musun demiş. It just carry. Yani o ismini yazarsan onu da okurum. Konya'dan selam demiş.
Aleykümselam Berber Yasin.
Hmm, İnanç Yazgan adımı okur musun demiş.
Rasim. Sana da selam.
Adını da okudum. Seni izliyoruz. Adana'dan selam.
Adana'ya selam olsun.
Şşş. Berber Rasim selam demiş birisi. Abi yabancıların yayına girip üç saattir Türk bayrağını spamı yapıyorum. Ankara'dan selam demiş. Şu çok hızlı geçmeye başladı.
Ankara'da selam olsun inşallah.
Dur bir dakika.
İsmimi okur musun? Enes Batur selam olsun kardeşim.
Adım Ceren demiş. Ceren ismini okumuş oldum.
Abi bu sahur ne zaman gelecek? Kardeşim şöyle bir şey yaptım ben. E, kalan pideler vardı, bayat pideler. Nerom sağ olsun onları böyle pizza gibi yaptı. Sahurda inşallah onları yedik, çektik.
Çektik bir sahur videosu yaptık.
Evet, bir sahur videosu yaptık. Onu inşallah e, pazartesi, salı günü veya yükleriz Allah'ın izniyle.
Oyun günü adımı okur musun demiş, okudum.
Zonguldak'a selam olsun.
İsmim Bayram Çevik.
Bayram selam olsun.
Tamamdır.
Okuyalım, ne ismin?
Tehkiller.
Helin ödevim var ben gidiyorum demiş.
Hayırlı akşamlar, başarılar dilerim kardeşim ödevinde.
Şeyda adımı okur musun demiş.
Gerard Channel. Thanks, thanks, thanks bro.
<laughs> Selamünaleyküm abi demiş Emre.
Aleykümselam. Zonguldak'a da selam olsun kardeşim.
Enes oyunda adımı okur musun demiş.
Balıkesir'e selam olsun.
Berkay. Yani Jeff'ti. Kimler? Berkay'mış adı.
Berkay selam olsun kardeşim.
Berkay her şeye yorum yapıyor maşallah.
Teşekkürler Berkay.
On... Şimdi ben e, birkaç kişi vardı, onları da okuyayım.
Güzel dilekleriniz için.
İsmimi oku diyen Burak, Berrak Aslan, Sahil Aknur, Tur, Turahan Halit Arslan.
Teşekkür ederim Burak, sağ ol. Hepinize kucak dolusu sevgiler kardeşlerim.
Evet, Kocaeli'den selamlar demiş.
Sağ olun.
Abi efsanesin demiş Burak.
Teşekkür ederim.
Hmm,
Yaşım otuz sekiz kardeşim. otuz dokuza doğru gidiyoruz.
yaşlarınız kaç? O otuz sekiz, ben otuz iki yaşındayım. Abim adımı oku lütfen. İlayda Yağcı. Trabzon'dan selamlar. Nevşehir'den selam.
Azerbaycan'a selam olsun.
Furkan küfretme lan. Ya boş ver, küfür ediyorsa etsin kendine yani.
Aleykümselam.
Hiç sıkıntı bile yapma.
Aleykümselam Ahmet.
Ee,
Samsun'a selam olsun.
abi Azerbaycan'a selamlar. İsmimi okur musun demiş.
Süleyman Yurtbay selam olsun kardeşim.
Okuyacağım. Çok hızlı geçti. Dönecek tekrardan okuyacağım şimdi. Süleyman Yurtbay. O da ismimi okur musun demiş.
Tuğba selam olsun kardeşim.
Tuğba ile dost doğru mu? Tuğba diyelim.
Ben Beşiktaşlıyım kardeşim.
Ankara'dan selamlar. Apo Kl-
Apokalipto.
Kalipto değil o.
Kali, Kalili Popo.
<laughs> Ay, kıllı popo gibi oluyor bence. <laughs> Değişik ismim var.
Apocuğum selam olsun kardeşim benim. Samsun'a da selam olsun.
Adım.
Trabzon'a da selam olsun.
Adımı oku lütfen demiş ama o yazıyı ben nasıl okuyacağım? G ile başlıyor.
Eyvallah kardeşim.
G, G, D, S, B <laughs> falan.
Beşiktaş candır.
Neyse. Kızınla video çeker misin? Diş tedavisi bitsin, evet çekecek.
Diş tedavisi görüyor kızım şimdi onun için.
Enes Basma ismimi okur musun demiş.
Alican abine selam.
Gene mi geldi? Alican.
<laughs>
<laughs> Bu. Ee, Eyüp Özcan adımı okur musun demiş.
Yaşlarda. Vallahi yirmili yaşlarda yetmiş beş seksen falandım yani o zaman iyiydim yani bayağı zayıftım.
Erol Kazancı. Yusuf selamünaleyküm abi demiş.
Askerde civa gibiydim böyle.
Adımı okur musun? Apo. Okuduk. Nerom abi gülünce çok şirin görünüyorsun. O şirindir o zaten. Bir tane oğlun mu var yoksa başka çocuğun da var mı?
Teşekkür ederim.
Üç çocuğumuz var.
Üç çocuğumuz var.
İki kız bir oğlan.
İki kız bir oğlan, evet.
Fenerbahçe candır.
İsmim Abdullah.
Covid hakkında ne düşünüyorsun? Vallahi korunun yani.
Covid inşallah kardeşlerim, Covid'den korunun.
Elimizden geldiği kadar korunuyoruz biz.
Yani maskenizi takın, mesafenizi koruyun. İnşallah hiç yakalanmadan bu iş Allah'ın izniyle terki, terki bela eylesin inşallah.
Şuna yakalanmamak biraz zor gerçi ama en azından temkinli olmak önemli tabii. Raga, Ragat adımı okur musun demiş.
Teşekkür ederim. Sağ ol kardeşim. Teşekkür ederim hepinize.
Merhaba.
Ahmet Çakmak selam olsun kardeşim. İsmini okudum.
Sevde Zebek gelmiş.
Tekirdağlıyız.
Hmm. Sevde Zebek önce bizi sevmiyordu ama şimdi seviyor galiba.
Teşekkür ederim. Ee, neyim kim?
He. Merhaba abi, ismimi okur musun demiş Gülşen Irmakkaya. Yusuf Karabulut isim istemiş. Ee, Pop Adası, Adası. Pandemi ömür boyu sürecek, geçeceği yok.
Pop Adası.
Yani bence de bu artık su çiçeği gibi bir hastalık olarak hayatımızda kalacak gibi geliyor bana da.
Özcan aleykümselam kardeşim, hoş geldin. Yani
O yüzden biz temkinli olacağız.
gerçek hayatımdaki ismim Abdullah. Zaten sahte ismim kullanmadım ki hiç.
Ama ben Apo diyorum.
Aa, Apo diyor, doğru. Apo diyor.
Aynen öyle.
O, Apo diyor.
Kısaltım.
<laughs>
O da bana Nerom diyor ama.
Ben de Nerom diyorum, evet.
Evet. Benim de adım Nergis çünkü.
Kop Kop Adası söyledik.
Kral.
İsmin neyse söyle, yaz onu da söyleyeyim kardeşim. Kral kıymalı makarna yer misin? Tabii ki yerim. Kıymalı makarna yenmez mi ya? Süper.
Hmm, kızının videolarını silmişsin, ilk videolar. Evet sildi.
Ha evet, sildim kardeşim. Birkaç kişi öyle kötü söz yazdı. Ben biraz kızdım, onun için sildim.
Kıskanç gibi bir babayız.
Ben evet.
<laughs> Merhaba abi, selamünaleyküm. Nasılsın? Ramazan'a mübarek olsun.
Aleykümselam.
Ailenle mutluluklar diliyoruz. Biz de inşallah.
Allah razı olsun. Biz de size aynı şekilde iyi dileklerimizi sunuyoruz.
Melih sütlaç yiyorum demiş. Afiyet olsun. Abi videoların çok güzel demiş oyun günü. Yenge sevmek ne demek ya, size bayılıyorum demiş Sevda Zebek.
Teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz. <laughs> O ilkten biraz kötü yorumlar yazmıştı. Ben biraz kızmıştım ama tabii insanlar değişebilir, olabilir.
Ee, olabilir, olabilir. Yani insanlar evet, en güzel arkadaşlar kavgayla başlarmış.
Aynen öyle. O da doğru. Abi Abdurrahman dedeme selam söyler misin? Selam olsun bizden Abdurrahman dedeye. <clears throat>
Teşekkür ederim Yusuf Karabulut. Eksik olma kardeşim benim.
sekiz nokta dokuz K hayırlı olsun demiş, sağ olasın.
Eyvallah. Hep birlikte inşallah.
Ee, abi Nergis ablam çok hamarat, Allah nazarlardan korusun. Vallahi elimden geliyor.
bir altmış sekiz aynen.
İlkten öyle değildim aslında.
bir altmış sekiz boyum doğru.
İlkten öyle değildim. Yavaş yavaş oluyor artık. El alışıyor herhalde. Bazen olmadı da oluyor yani.
Kızımın kanalı yok kardeşim.
Kızım, e, abi yarın ne videosu gelecek?
Ee, kardeşim işte dediğim gibi e, Nerom şey yaptı. Hmm, kalan pidelerden böyle bayatlamış pidelerden pizza gibi yaptı.
Bayatlamış pidelerden pizza yap.
Çok da güzel oldu.
Pizza gibi değil, pizza yani o da.
Pizza yani, evet pizza yani.
Aynen öyle.
Ama pide yani pide hamuru, pideden pizza yani.
S J S J ismimi okur musun demişsin.
Çok güzel oldu.
E, isim yazarsan onu da okurum kardeşim. E, ben bir nokta yetmiş üç boyundayım demiş.
Teşekkür ederim Barış kardeşim.
Burak.
İnşallah kardeşim, sağ ol.
Nerede yaşıyorsun demiş. Tekirdağ'da yaşıyoruz.
Tekirdağ'da yaşıyorum.
bir milyon yapacağız inşallah demiş Tuğba. İnşallah.
Adımı okur musun?
Nerede?
Ömer Esat Aydın.
Ya bir Azerbaycanlı kardeşimiz adımı okur musun demiş. Ama onu okuyamadım, geçti.
Kızımın kanalı yok kardeşim.
Hmm. Oyun videosu çeker misin? Mesela A S M R yaparak.
A S M R oyun videosu çekilmez ki abi, nasıl çekeceğiz? A S M R masaj videosu çekeceğim inşallah.
Sizi tanıyınca nasıl insanlar olduğunuzu anlıyoruz.
Masaj videoları var.
Teşekkür ederiz Sevde. Sevda. Kızımızın kanalı yok. Abi adımı okur musun? Pro dört C T R diyorum. İsmini yazarsan onu da okurum.
Ailemize hoş geldin Asya.
Abi Kurban Bayramı kutlu olsun. Dur daha Kurban Bayramı gelmedi.
<laughs> Daha Ramazan gelmedi ya.
<laughs> Zevkle izliyorum. İyi akşamlar demiş. Ee, abi yeni aboneyim. Hoş geldin Asya. Ha, Eray merhaba demiş.
İyi akşamlar kardeşim.
Burçlarınız ne? Ben boğayım. Eşim yay.
Ben de yay.
Nergis abla neden yüzünü göstermiyor? Namahrem. <laughs>
<laughs>
E böyle başladık, böyle devam etsin. Ben dış sesim diyorum şu anda.
O gizli ajan.
Aynen öyle.
Gizli ajan bu çok tehlikeli.
<laughs>
<laughs>
Abi Zeynep'le Cem evlendi. Tebrik eder misin? Tebrik ederiz. Hayırlısı olsun.
Zeynep'le Cem, Allah size bir ömür boyu mutluluklar nasip eylesin.
Gene Esra Erol'a bağlamaya başladık. Hadi bakalım hayırlısı.
Bir, bir yastıkta kocayın inşallah.
<laughs> Abi çok e, yakınız. Ben Edirne'deyim. Edirne'yi çok seviyoruz biz.
Edirne candır.
Eşimin annesi Edirne'de zaten.
Aynen, annem Edirneli.
Ben de yay burcuyum demiş.
Oraya gidiyoruz, Edirne'ye gidiyoruz.
Yay burcu zordur diye düşünüyorum ben. Hmm, aranızda Koç burcu yok mu ya? Ha.
Koç yok, boğa var.
Biz evde iki boğa, iki oğlak, bir yayız.
İki tane boğa var maşallah. Ama ben de yayım.
Biz hayvanlar alemindeniz.
<laughs>
Bir, bir yay var evde. Tek yay. Hmm, ismimi okur musun? İsmimi okur musun? İsmimi okur musun demiş.
e, adın ne? İsmin ne?
<laughs> Ee, abi çekirdek aldım, sizi izliyorum.
Okuyalım. Muhammed Çakmak selam olsun.
Kayınçodan haber var mı?
Çakmak.
O benim yüreğimin yarası. Hiçbir haber yok. Kemik sonuçları bekleniyor şu anda. Evet.
Çok hızlı geçiyor, ben okuyamıyorum.
Nerom'un gülen yüzü ağlayan yüzü oluyor biraz.
Evet.
İnşallah hayırlı haber bekliyoruz biz.
İnşallah Allah'ın izniyle.
Of, neyse.
Abi acıya nasıl dayanıyorsun? Ben dayan. Oo vallahi o çok seviyor. O her şeyde acıyı yiyebiliyor yani.
Ben acıyı seviyorum ya.
Ben acı yediğim zaman ekmek yiyorum çünkü yanıyorum yoksa.
Acıyı çok seviyorum.
Şimdi abi çiğ köfte A S M R videosu tekrar gelecek mi? Tabii ki gelecek.
Gelecek.
Tekrarlarını yapacağız ama önce bir istekleri tamamlayalım kimseyi kırmadan.
Gelecek. Aynen öyle yani birazcık isteklerimiz var. Onları tamamlayalım inşallah.
Şimdi Ramazan biraz sekteye uğrattı.
Bir de Ramazan'da video çekemiyoruz.
Aynen. Aynen o biraz sekte, sekteye uğrattı.
Oruçlu olduğumuz için bayramdan sonra inşallah hızlı videolarımız gelecek Allah'ın izniyle.
Yapacak bir şey yok. İnşallah. Şam, abi Beşiktaş şampiyon olacak. Ne düşünüyorsun? İnşallah.
İnşallah inşallah bakalım. Bakalım.
Abi Zeynep'le Cem çift yastıkta kocamayı seviyorlar. Öyle kocasınlar o zaman. Ben de <laughs> seviyorum Cem demiş.
Sen de aralarında mı yatıyorsun? Hayırdır? <laughs>
<laughs> E, Duru adımı okur musun demiş. Duru Koç okuduk.
Ay.
Nergis abla yüzünü göster göstermem.
Mantı A S M R çeker misin?
Yüzümü göstermem.
Mantıyı çekeceğiz kardeşim.
<laughs>
İnşallah Nerom el açması yapacak mantıyı.
Bakalım kısmet ileride inşallah görürsünüz.
Kıymalı, bol kıymalı şöyle bir mantı yiyeceğiz. Hep onu yaparken yaparken çekeceğiz başına.
Ya benim yüzüm gör. Ne yok?
Mantı istiyorlar.
Mantıyım ama çok uzun iş yok. Yani bir kere elde yaptım ben.
E tamam abi sen yap. Yaparken çekeceğiz işte on dakika, üç dakika, beş dakika neyse.
Tamam hadi çekeriz.
Yani önemli yerlerini çekeceğiz işte.
Kayseri'den selam yollar mısın? Nergis abla ne zaman <laughs> yüzünü göstereceksin? Bakalım inşallah hayırlısıyla bir gün.
yüz, yüz binde.
Yani yüz bini, bir, bir milyonu yok.
Aha. otuz sekiz yaşındayım kardeşim. otuz dokuza doğru gidiyorum.
Kaç yaş?
Gürcistan'a selam olsun.
Gürcistan Kangali
Kızım diş tedavisi görüyor şu anda. Onun için biraz çiğnemesinde sıkıntı var.
Gürcistan
Onun için onunla çekmiyoruz A S M R'ı.
Kıhingali yer misin? Ne demek olduğunu bilmiyorum ama araştırırım.
Pirinç kökü A S M R.
Seni on dört milyon olman gerekli. Oo, inşallah.
Merhaba abicim. Merhaba Tuğba kardeşim.
Abi pirinç keki A S M R hiç bilmediğim bir şey. Ha pirinç keki dediği kafama hani üstüne böyle yapılıyor.
Tamam, ismi okur musun kardeşim?
O
İsmin ne? İsmini yaz okuyalım. Kendimi keserim diyor. Müslüm Gürses mi biz abi? <laughs> İsmini, ismini söyle bakalım.
ismin yazmıyor ki.
Feride, Feride, nerede, nerede? <laughs>
Alican abisinin selamı varmış. Bu Alican abisinin selamı var. Bunu evlendir evlendir yastıkları kocatı kocatı bir yer alıyorlar.
Alican,
Anlamadım gitti. Ee, ellerine sağlık demiş abla.
Alican abine bizden de selam olsun.
Teşekkür ederim kardeşim. Elimden geleni yapmaya çalışıyorum.
İsmin ne kardeşim, okuyalım.
İsmimi oku demiş. Cepte Ders Times. L G S Cepte Ders Times. Yani ismini yaz onu da okuyayım.
İyi akşamlar.
Ee, ismim bu. Abi benim ismim bu. İsmimi okur musun? İsmimi okur musun? İsmimi oku demiş. Ben de ismimi okur musunun ismini okudum.
<laughs> Okuduk ismini, sakın kendini kesme.
Evet.
<laughs>
<laughs> Abi çok tatlısın demiş.
Teşekkür ederim, sağ olun.
Gönen der mi? Allah uzun ömürler versin abim. Gülen yüzün hiç solmasın. Sağ olasın.
Hep beraber inşallah.
Teşekkür ederim desene be ya.
Hep beraber inşallah. Teşekkür ederim, sağ olun.
Abi motor, moderatör yapar mısın?
<clears throat>
Benim moderatör benim, gerek yok. Ee, Arda Ekin Kaygaz. İsmimi okur musun demiş.
Sümeyye Dikici selam olsun kardeşim.
Abi muhlamada nasıl abi? Muhlama, yani muhlama nasıl abi mi demek istiyor?
Muhlama. Ne bileyim ben, Nerom yaptı.
Nasıl olur mu demek istiyor?
Ben bilmiyorum nasıl olduğunu. Ben yiyeceğim. <laughs> Ben yiyeceğim abi.
Yani lezzeti nasıldı demek istiyor belki de.
Aa, muhlama güzel güzel. Çok lezzetli.
Ama her zaman yenecek değil.
İnşallah Tuğba. O günlerde görürsek inşallah görüşeceğiz.
Milyon olduğun zamanları görürüz inşallah inşallah.
İnşallah.
Abi Halil Mert'e selam söylüyoruz. Hayran demiş. Yemek yemene bayılıyorum demiş.
Lahmacun A S M R çek. Çekeceğiz inşallah. Lahmacun da çekeriz inşallah kardeşim.
Bir dakika bir
Tekirdağlıyım kardeşim.
Nerom abla. Ya abla beni beni yap, sizi çok seviyorum. <laughs> Moderatör benim. Oldu geçmiş olsun der misin?
on bin abone, on bin, on bin abone ne yapalım sizce?
Benim arkadaşım korona oldu geçmiş olsun.
Geçmiş olsun. Allah şifa versin inşallah kardeşime.
Burak'ın arkadaşına.
Arkadaşına bizden selam olsun kardeşim benim.
on bin abone özel bir şey yapacak mısın? Hiç düşünmedik ama bir düşünelim bakalım.
Evet, on bin abone düşünmedik. Ne yapalım on bin aboneye özel? Hadi bakalım söyleyin.
Hiç düşünmedik yani, bilmiyoruz.
Toprak Yalçın Yalçın da lahmacun A S M R çek.
bir milyonda yüzünü gösterebilirim. Ha bir ihtimal. Ha bir ihtimal. <laughs> İsmimi okur musun?
<laughs>
Toprağın ismini ok- okudun, okudun galiba.
Pasta A S M R yaparız, evet olabilir.
Hmm.
Abi bu.
Pasta kes demiş.
Ha, olur aynen, on bin özel gene bir pasta.
Amuda, amuda kalkarak A S M R yapmış.
Taklatarak yiyeyim diye.
<laughs>
<laughs> Boyun bir altmış sekiz.
İki katlı pasta olsun bence. Ben yapayım pastayı. Nerom abla gelsin demiş. <laughs> O on bin özel.
İsmini okur musun? Totu totu totu.
Yazınca çıkıyor. Abi boyun kaç demiş. bir altmış sekiz değil mi?
bir altmış sekiz. Kum A S M R. Ne yapalım? Deniz kum mu yiyeceğiz?
Totu totu sen onu okudun. Lahmacun çek demiş. A S M R lahmacun çek abi.
Lahmacun da yaparız.
Abla boyunuz kaç?
Evet, Allah nasip ettiği kadar.
Benim bir altmış.
Teşekkür ederim.
Abi sizin yanınıza geleyim yemek ısmarlar mısın? Vallahi biz yemek ısmarlarız.
Ismarlarız gel.
Yani bütçemiz neyse ona göre ısmarlarız yani.
Ne, aynen olur yani, bir şeyler yaparız.
Yani tarhana çorbası içmen gerekiyorsa o gün tarhana çorbası içersin.
Yani ne varsa Allah ne verdiyse yeriz yani.
Aynen öyle.
Sıkıntı yok.
Abi ben sana hayranım. Ee, çok hızlı geçti. Onu istemiyoruz. Yapmayız. İsmimi okur musun? Hmm, en iyi polis hangisidir? Propolis. <laughs> Abi A S M R'ler hız kesmesin.
<laughs>
Merhaba, seviyoruz sizi.
İnşallah.
Onu sen çek videosunu bence, ismimi okur musun?
Tamam mı? Sen yükle kardeşim. Şimdi seni kaldırmak zorunda kalacağım ben. İyiydin, güzeldin de. Namaz kılıyor musun demiş. Kıl, evet kılıyoruz çok şükür.
Evet inşallah. Ne olmuş, ne diyor?
Ee, o. Boş ver. Noodle ve sushi A S M R. Ya sushi yiyemez ama hani böyle değişik değişik sushi böyle şeyleri yapıyorlar.
Kocaeli'ye selam olsun.
Bir izledik. Yani daha doğrusu ben araştırıyorum. Böyle bir şeyler belki ileri doğru yapabiliriz.
Fortnite oynuyor musun?
Nerom ablanın ellerinden öperim.
Evet oynuyorum Fortnite.
Eyvallah kardeşim. Teşekkür ederim. Hmm. Fortnite oynuyor musun? Oynuyor. Eskisi kadar değil ama yine oynuyor.
Nur Nur kardeşim, Allah sana inşallah zihin açıklığı versin. İnşallah istediğin puanı tutturursun. Allah yardımcın olsun güzel kardeşim.
Koronavirüse, koronavirüse hiç yakalandım mı diyor. Yok yakalanmadım çok şükür.
Yok yakalanmadık çok şükür. Çok şükür yakalanmadık. İnşallah siz de yakalanmayın.
Sizi cumartesi bize bekliyorum abi. Yok şimdi korona var gelemeyiz. <laughs> Fakültede yemek müfettişiyim. Sizi ziyaret edip reklamınızı yapmamızı ister misiniz demiş.
Tabii ki, tabii ki olur. Buyurun gelin.
Hmm. İskenderun döneri yap abi demiş.
Hatay İskender, İskenderun döneri nasıl oluyor be? Hatay usulü yedik de.
İsmimi okur musun? Ama şey e, ismini göremedim.
Ne o?
Meral ablanın kardeşi bir şey yazıyordu da onu şey yapamadım. Sordu neler yiyorsunuz? Valla kahvaltı yapıyoruz biz.
Yok dizi, dizide oynamadım ya. Çok teklif geldi ama gitmedim. <laughs>
<laughs> Abi yatsı namazını kılacak mısınız? E tabii kılacağız.
Tabii ki. Tabii ki.
Sonra neler yiyorsunuz demiş.
Sahurda kahvaltı tarzı yumurta, zeytin yedi tane, üç tane hurma.
Kahvaltı yiyoruz yani yumurta. Aynen öyle. Domates, salatalık. Makarna yiyin tok tutuyor. Yok valla ağır geliyor zaten tok. Ya, yani sahura kalktığımız zaman bile karnımız tok oluyor ki zaten.
Dubai'ye selam olsun kardeşim benim.
Bugün benim doğum günüm, günüm demiş Totu Totu. Doğum günü kutlu olsun.
Allah hayırlı sağlıklı ömür nasip eylesin güzel kardeşim benim. Doğum günü kutlu olsun.
Nerom abla ne zaman YouTube kanalı açacaksın?
Açmıyor. Buradan devam edeceğiz. Nerom da burada.
Yo yemekleri burada yapacağım.
Buradan çekeceğiz. Hem çekeceğiz hem şey yapacağız.
Aynen öyle yani. Değişik kanal açmayacağım. Abi enişteyi buldunuz mu?
Aynen. Kıymalı yumurta yiyin. Tabii ki inşallah yiyeceğiz. Kıymalı yumurta da yiyeceğiz Allah'ın izniyle.
Sahurda biz pasta yiyoruz.
Pasta <laughs> acıktırır lan tatlı tatlı.
İsmimi okur musun? İlginç şeyleri var. Hmm.
Yok koronavirüse yakalanmadım. Allah korusun. Kimse de yakalanmasın onun için.
Ailecek karantinadayız demiş. Allah yardımcınız olsun.
Allah yardımcınız olsun kardeşim benim.
İnşallah atlatırsınız en kısa zamanda ve hasarsız.
İnşallah atlatırsınız Allah'ın izniyle.
Nerede yaşıyorsunuz demiş.
İnşallah yani atlatsak bile hasar bırakıyormuş.
Tekirdağ'da. Gerçeğin peşinde falan bir şeyler yazıyordu ama.
Evet biz de haşlanmış yumurta yiyoruz. Biraz böyle zıvık yiyorum ben. Zıvık seviyorum. Çok güzel oluyor. Çok güzel oluyor.
Güllaç yiyin. Güllaç hiç yemedik değil mi? Ama
Aa, güllaç yaparız aslında. Öyle bir güllaç.
ufak ama olur anca.
üç dakika sürer ama o kısa olur. Ama inşallah yaparız yani.
Evet zaten
Güllaç.
masajda Apo işini bilen masajını <laughs> hızlı geçti.
Ne diyor?
Bilmiyorum. Dünyanın en aç insanıyım. Çok hızlı geçiyor. Ya ben yumurta sevmiyorum. E, olabilir. Başka bir şey tercih edersin.
Aynen aynen. Başka bir şey yiyebilirsin.
Merhaba çiğ köfte demiş.
Çiğ köfte yapacağız Allah'ın izniyle.
Çekeriz inşallah. Şimdi yayın kapatacak mısın? Şu an değil. Yani kapatacağız biraz sonra.
Aynen aynen. Biraz sonra kapatacağız Allah'ın izniyle.
Kardeşim bulunmadı. Yok. İki sene sekiz ay oldu. Hiçbir haber yok.
Aynen.
Ses yok. Bakalım. En iyisini Rabbim biliyor.
Bakalım inşallah.
Hayırlısı Allah'tan. Rüyalarda görüyoruz sadece.
Aynen aynen. Adı o. Evet.
Ya şimdi dalga geçilecek bir şey değil. Yani Nerom ablanın kardeşini de yedim mi falan filan. Şimdi bu konu hassas bir konu. Şimdi ben e, hiç hoşlanmam yani. Hani güzel güzel konuşuyorken. Çünkü hoş, hoş değil yani. Acını bir acıya böyle laf söylenmez.
Aynen.
Çocukluğuna veriyorum şu anda. Bir şey demek istemiyorum. Hassas çünkü. O benim hassas noktam. Koku alamıyorum demiş koronadan dolayı. Allah yardımcınız olsun kardeşim inşallah. Diyorum hasarsız ve en kısa zamanda atlatırsınız inşallah.
İnşallah, inşallah, inşallah.
Hangi takım? Beşiktaşlıyız.
Beşiktaşlıyız.
Elazığ'dan selamlar. Et döner çeker misin?
Kıymalı makarna yer misin?
Hmm.
Yiyeceğiz inşallah kıymalı makarna. Elazığ'a da selam olsun. Evet güzel kardeşlerim. Bu arada artık yayınımıza son veriyoruz. Yatsı namazı okunuyor. Ee, kendinize çok iyi bakın. Dikkat edin. İnşallah koronaya yakalanmayın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Kendinize çok dikkat edin. Allah'a emanet olun.